Dolar T L tarafında yaklaşık cuma gününe denk gelen bir hamle gözüküyor. Bu hamlede yukarıdaki trendin tekrardan tetiklenebilmesi. Yani şuradaki maviye çarptığında şuradaki hamleyi gerçekleştirebilme potansiyeli demektir. Cuma günü biraz kritik olacak. Tabii ki bu cuma günü saldırı gelebilme ihtimali, özellikle İran'ın saldırısı söz konusu olursa cumaya denk gelebilme ihtimali çok yüksek diye düşünüyorum. Bugünlerde hafta içerisinde bu beklenti var ama bu iş cumaya kalacak. Yine hafta sonu savaş şenlikleri gibi aslında garip bir dünyaya döndük. Savaşın normalde hafta sonu olup bittiği böyle bir tören halini alması herhalde dünyadaki en enteresan olaylardan bize denk gelmiş bir durum. Tabii savaş olmasını istemeyiz ama durum biraz tuhaf, onu anlatmaya çalışıyorum. Diğer tarafta ise burada bir haftalık grafik vardı. Bunu anlattım. Dedim ki bakın, burada haftalık grafikte bir bant oluşturdular. Bu bandın tepe noktasını şurayı görüyoruz. Yaklaşık otuz üç seksen. Bu hafta burayı görürüz maksimumda. Dip noktası da otuz üç otuz dört. Gelecek hafta ise şöyle olur diye konuştuk. Gelecek hafta tepe noktası otuz dört. Dip noktası yaklaşık olarak otuz üç kırk beş. Bir sonraki haftada şöyle olur. Onunla bakalım. otuz dört on üç ve dip noktası da yaklaşık otuz dört altmış dört olur. Yani her hafta şöyle bir trend içerisinde yükselen bir band ve tepe noktaları belli bir band olarak gözüküyor. Bu bozulana kadar bu bandı kullanırlar. Ne zaman buranın altına geçer o zaman aşağı yönlü tekrar konuşuruz ama şu anda trend yukarı yönde. Ama şu anda trend yukarı yönde. Bir diğer grafiğe geldiğimizde ise bu da tabii ki bulut. Bulutta dip noktası otuz iki kırk. otuz iki kırk bundan sonra denk gelir de bulursanız en iyi nokta olarak gözüküyor. Buranın üzerinde kaldığı sürece otuz dördü gelecek hafta görürüz diye tahmin ediyorum. Euro tarafında ise yukarı yönlü bir hamle var. Bu da yaklaşık altmış beş ama dikkat ediyorsanız bunun yavaşlığı ve aylık olması sebebiyle biraz daha zor bir trend olarak görüyoruz ama şöyle de bir trendin devamlılığı söz konusu. Yani buranın üzerinde basit bir hamle şeklinde tek tek de gidebilir. Bu da aylık hamle olduğunu düşünürseniz bu altmış T L'ler gelecek senaryoları içerisinde hala senaryoda dahil.